Her şey bir öğrencinin gönlüne düşen bir kıvılcımla başlar. O kıvılcım onun, en sevgilinin sevgisidir. Alemlere rahmet, Muhammed Mustafa'nın sevgisi. Bir kitabın sayfaları açılır, Efendimizin çocukluğu, merhameti, tevazusu, emaneti. Öğrencilerimiz satırlardan gönüllere taşır onun kutlu izlerini. Türkiye'nin dört bir yanında ortaokuldan liseye binlerce öğrenci onu daha yakından tanımak için yola çıkıyor. Sonra bir gün geliyor, eller duaya açılmış, kalpler heyecanlı. Her cevap onun izinden yürümek için verilen bir söz gibi. Dereceye girenler hediyelerini alıyor. Ama en büyük ödül onun hayatını tanımış olmak, onunla bağ kurmak, onu hayatının rehberi yapmak. Bu yolculuk sadece bir yarışma değil. Her yıl yenilenen kitaplarıyla, artan heyecanıyla, öğretmenleri, aileleri, gönüllüleri içine alan büyük bir kardeşlik halkası. Çünkü genç gönüller biliyor ki onu tanımak, hayatı anlamak, kalbi güzelleştirmek, karanlığa ışık olmaktır. Zulmün yerine adaletin, sıkıntının yerine huzurun almasıdır. Siyer-i Nebi Yarışması. Her öğrenciye onun izinde yürüme fırsatı. Her şehirde, her gönülde onun kokusunu taşıyan izler bırakmak için.